Umarım geçişi bize veriyorlardır da çok fazla beklemeyiz diye ümit ediyorum. Az sonra o köprüden geçeceğiz. Bu köprü Romanya-Bulgaristan arasındaki Barış Köprüsü'dür. Bir taraf Romanya hoş geldiniz derken bir taraf Bulgaristan hoş geldiniz der. Bizim şu anda bulunduğumuz tarafın en yakın şehri, arka tarafta bulunan şehri Yergöğü'dür. Georgi olarak biliniyor. Buranın karşısında şu anda sisten kaynaklı olarak gözükmüyor. Normalde berrak bir şekilde gözükür ama sınıra da ismini veren Rus'tur. Rusçuk olarak bilinir. Biz de oraya Rusçuk deriz. Yani karşılıklı olarak birbirlerine bakarlar. Şu an bulunduğumuz topraklar bizim Rumen topraklarıdır, Romanya topraklarıdır. Az sonra karşıya geçtiğimizde Bulgaristan toprakları. Ortada bir nehir var, bakın görüyor musunuz? Orası Tuna Nehri'dir ki Tuna Nehri Almanya'dan doğar, 3000 kilometre kadar gider. Avrupa'nın birçok şehrinden geçerekten Karadeniz'e dökülür ki Osmanlı'nın en büyük savunmalarını yaptığı nehirlerden bir tanesi de orasıdır. Şimdi fotoğrafları çekin, devam edeceğim. Bir de şöyle marşını açalım. Yasin, sendeyiz.
Şöyle çevir. Çevir.